Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz Elif?
Five Nights at Freddy's.
Arkadaşlar video başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi falan hiçbirini unutmazsınız diye düşünüyorum.
Bunların hepsini on üç saniyede söylemiş. Ay on iki. Bunu nasıl yaptık bilmiyorum. Sen bu bölümü geçmemiş miydin? Yeniden mi geliyor?
Bu, bu, bu o bölüm değil, başka bir şey bu.
Anneciğim. Chica niye geliyorsun?
Aa! Chica nerede? Gel.
Küfür mü etti o ya?
Boş ver. Geç buradan, geç buradan. Koş. Hah, geldik. Buradaki her şeyi yapmıştık.
Hı hı.
Ben şuradan save'imi alacağım.
Ne yapacaksın şimdi?
Bakın şimdi mutfağa gitmem gerekiyor demişlerdi. Bak mission'lara...
Mutfaktan pizza al demiş.
Hayır, pizza değil. Kitchen Compactor'da Monty Mystery Mix adı verilen bir şeyi kullanacağız.
Bayılıyor galiba buna.
Burada kimse yok değil mi? Hah. Ben buraya girmeyeyim.
Niye? Orası mutfak değil mi?
Evet ama şey geliyordu. Chica ye bunu.
Arkadaşlar bazen bug'lar olabilir. Masumuzda da.
Aynen arkadaşlar. Aha, Recharge Station. Orada bir gön...
Masumuz çok kötü de. Bozuldu.
Bu ne?
Bu ne?
Bir dakika bakıyoruz ona da. Freddy'nin şarjını dolduralım, şeye gideceğim. Mutfağa gideceğim.
Freddy ne, nasıl buraya geldi?
Burada otomatik olarak buraya E tıkladığımızda Freddy geliyor ya.
Hı, doğru.
Ne haber Freddy?
Korkuyorum bazen onu görünce. Sanki ar arkamda canavarmış gel varmış gibi.
Buradan biri var mı? Yok. Gel kanka.
Mutfağa çıkı yüzünden kapattıklarını bilmiyorum.
Bir dakika. Bu bir gönderme mi?
Üçgen.
Anlayan anladı derim. Kimseye de anlatmam.
Abi ne?
Hı.
Ne göndermişsin?
Bilmiyorum. Gel. Ferdi? Ferdi. Otur Elif. Burası neresi? Buradan gideceğim. Şurada bir şey var gibi.
Arkadaşlar Türkçe, Türkçe altyazı istiyorsunuz, kendiniz çevirin. <laughs>
Bu kadar. Bak. Yüz... Bir dakika. Galiba bu compactor değil mi? Aynen, trash compactor. İnelim be.
Ezecek miyiz yoksa bu bölüm?
Bilmiyorum.
Galiba yiyeceğiz, bilmiyorum he.
Ezecek mi? Onu da bilmiyorum. Nerede çıkar?
Korktum be Chica.
Çıkar çıkar mısın? Bak şurada bir düğme var. Çıkarırsın deneyeceğim. Yüz Monster Mix. Kameralarda mı? Engelliyorum lan sana. Ne yapabilirsin ki en fazla? Ben bir daha şarj dolduracağım arkadaşlar. Um, oyun gitti. Aferin bize. Aa, sandalye öldü.
Düşürdü beni. Sandalyeyi öldürdü bir de. Oyun gitti gitti.
Bir daha şarj dolduracağım çünkü bütün şarjımızı harcadık.
Her an şarjı bitebilir.
Yine. Bak buraya bakacağız ama önce görevimizi halletmemiz lazım. İki elimizi alalım. Ferdi gel. Bu bir gönderme. Anlayan anladı.
Ben anlamadım.
Ferdi gel. Canım kardeşim.
Ferdi abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kebabın iğrenç. Yapabilir miyim?
Eee, niye kebabım iğrenç oluyor? Yapıyı sorması.
Gerçekten niye iğrenç? Kebap muazzamdır. Niye kebabı iğrenç? Döner niye yok o yerde? Döner.
Bakın iniyoruz. Ne? Dokunabiliyor muyum ben sana?
Düğme galiba.
Trash. Bak şuraya gitmem lazım galiba.
Galiba burada ezeceğiz Chica'yı.
Aa!
Burada.
Buraya Monty mister Mix'i koyacağız.
Buradan gideceğiz galiba, o buton o, bu butonun yanına gideceğim.
Freddy şurada. Bir dakika geçsin şu.
Chica gelecek galiba.
Butonu tıklıyor. Yok, tıklayamıyorum. Ferdi bir dakika bekle.
Ferdi gidince mi yapabiliyoruz?
Hmm. Ha bir tane jeneratör, jeneratör varmış da jeneratör nerede?
Jeneratörleri açacağız galiba.
Arkadaşlar lütfen ağzımdaki sakızın kusuruna bakmayın.
Benim ağzımda yok arkadaşlar. Abimin söylediklerini tekrar ederim. Ne olur abi? İyi olur mu?
Yani olur diye düşünüyorum.
Yani olur diye düşünüyorum.
Bak bir tahminim var.
<laughs>
Hani buraya geliyorduk arkadaşlar. Buradan buradan şuradan bu şuradaki banyoya gidiyorduk arkadaşlar. Bizim bilmediğimiz bazı yerler vardı. Burası gibi.
Galiba burada şeyler. Her yer örümcek ağı hiç korkmuyor ya.
Yok burada değil.
Kork. Cesur vallahi cesur.
Aha ne dedim? Yes yes yes.
Ya Freddy'nin kolları yok mu? Freddy niye basamaz? Bir dakika, ne yapacağız şimdi? Galiba o düğmeye turn galiba o düğmeye gideceğiz, evet. İki şarjım gitti. Korkuyorum.
Ben de korkuyorum. Chica da bize en dur.
Um,
Bu oyunda bize en çok musallat olan kişi.
Chica.
Bildin. <laughs> Arkadaşlar arkadan sesler gelebiliriz ama sizi aldırmayın.
Ferdi'nin şarjı üç kaldı. Aha Chica. Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle gideceğim. Ferdi'nin şarjı azalıyor. Aha oyun çöktü. <laughs> Bak. Bakın şuraya gidiyorum arkadaşlar.
Evet, gidelim.
Sonra direkt save alacağım.
Save nokta com. Hmm, güzel mi? Save nokta com.
Saat niye dört buçuk oluyor?
Ne zaman gideceğiz bu yerde? Kaç buçukta? Sokak mı?
Ben yukarı çıkacağım. Şurayı hiç görmedik. Ferdi ne haber?
Ferdiş.
Ferdi gel. Cem kankam.
Ferdiş.
Sana sıkmayacağım. Çünkü bana küsüyorsun, uzun bir süre gelmiyorsun.
Sonra da bizi döv
Geçen bölüm yaşadık.
bize bizi dövdüğü de var bunun. Biliyorsun.
Abi özür dilerim abi. Bir tokat atsa, bir tekme atsa oradan ölü uçuyorum böyle çifte. Değil mi lan Freddy? Ferdi abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kebabın çok güzel. Çok güzel.
Sen niye yıpranmış gibisin? İlk halinden eser yok.
Evet eski. Evet ya, ilk halin çok güzeldi. Havalıydı.
Havliydi.
Hatırlıyorsunuz birinci bölümde şöyle demiştim. Arkadaşlar e, Freddy'nin bu haline bakmayın, sonra tozlanıyor demiştim ve bakın tipe bak
Dememiştin galiba. Ben hatırlamıyorum.
demiştim. İstersen izleyelim. Sonra izleriz onu.
Niye etraf karardı? Arkadaşlar bu arada yeni gelen Doors güncellemesine videosunu da çekeceğiz. Yüz kapıyı yine bitireceğiz. Aha, yes yes yes. Bir şey var mı burada? Uzun bir süredir save al. Freddy Face Shirt.
Arkadaşlar ama ben anlamıyorum. Yeni bir oyun çıktı.
Ferdi? Arkadaşlar bu arada bu seriden sonra e, Ultimate Custom Night videoları gelecek.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Hı.
Bir oyun abi. Bu oyun, yeni bir oyun geliyor. Hemen deniyorlar şu YouTuber'lar.
Biz YouTube'uz.
Doğru.
Ama iki yıl geçti bu, bu oyun çıkalı. Yeni bir oyun yapıyorlar Ruin diye.
Ama eski, yani yapımına göre eskilerde.
Ha. Ha tamam, buraya çıkıyormuşuz.
Save al.
Şöyle recharge'ımı yapayım.
Sonra save al.
Anladım. Galiba bunların arkasında bir tane çöp kovası gibi bir yer var. Oradan aşağı iniyoruz. Oradan da mutfağa çıkıyoruz. Nerede sen buradasın. Q spam.
Arkadaşlar bu oyunu oynamamı istiyorsanız istemeyin. <laughs> Korkuyorum.
Arkadaşlar bu oyunu oynamamı istiyorsanız istemeyin.
<laughs> Arkadaşlar korkuyorum. Ama abim yanımdayken oynayabilirim. Tek başıma oynayamam ben bunu.
Ee, bu ne oyun çöp?
Abime zorladığım kızılları veririm. Yürüme falan şeyleri ben yaparım. Abim kaçmalı şeyleri yapar. Ben kaçmalı hiç iyi değilim.
Moondrop gibi. Galiba buradan Trash Compactor'ı basacağız. Oradan Chica gelecek. Chica onu o Monty mister Mix'i yerken <coughs> biz de arkadaşlar onun üstüne şeyi kapatacağız.
Chica'nın e, e, bozulmuş hali daha güzel bence. Daha güzel gözükmüyor mu? <laughs>
Aynen. Tipini gördük. Ben biliyorum tipini.
Ben de biliyorum.
Burası neresi?
Hem de sessiz oluyor.
Aa burası orası.
Neresi orası?
Siz anlamadın. Çoğunuz anlamadı galiba ama ben anladım. Ama anlatamayacağım şimdi.
Neresi orası? <laughs> Ne bilemedim. Arkadaşlar ama beni her zaman bizi gözetliyor. Değil mi abi?
Evet.
Mesela şu anda yürüdüğümüzü biliyor. O bizim her hareketimizi bir damlasına kadar biliyor.
Hayır. Şu anda ne yaptığımızı bilmiyor. E şimdi ne yapacağım?
Gerçekten. Galiba çıkış şuraya gelince sonra da sen
Monty mister Mix'i aa koymamışım. Koymamış, koymuş, koymamış mıydım?
bence kaç.
Git. Ha tamam açıldı. Ha. Aa Chica.
Aa, çıkış geliyor. Galiba çıkıya ezdik.
Aa pizza diyor ama Monty mister Mix. Monty'nin gizli karışımı.
Aa, bizdeymiş.
İçinde pizza vardır belki. Biz dokunuyoruz. Ve boom.
Hayır. Ezmeyin onu.
Hayır, Chica bir şey anlamadı. Tamam güzel.
Abi ama üç yüz altmış beş derece kafasını döndürdü, gördünüz mü?
Hı hı.
Aha. Chica öldü.
Ölmedi, ölmedi.
Gözleri pörtlek oldu.
Yaşayacak, yaşayacak. Kalbimizde yaşayacak. <laughs> Bence yaşar ya.
Ee, oyun neden yüklenmedi?
Aa.
Chica'nın boyu küçükmüş ya.
Evet ya.
Ne toplayacağım ben bundan?
E, Colette.
Ne toplayacağım işte ben onu anlamadım.
Galiba sesini alacak.
He.
Ben sana ne dedim?
Bak. Üç tane jeneratör var, onu alacağız. Voice. Tamam. Bay bay Chica.
Ya. Acaba bu baş, bu şeyin başlığı ne olacak? Ne olsun abi?
Chica yazdık. Chica bay bay.
Elif çok üzgün yazalım bir de. <laughs>
Arkadaşlar çok üzüldüğümüz bir şey oldu.
Ne oldu?
Chica, Chica'yı bir daha gör, görmeyeceğiz galiba.
Ay galiba.
İnşallah görmeyiz.
İnşallah görmeyiz.
Heh, tamam.
Ama belki görebiliriz de.
Heh. Biz inşallah görmeyiz.
Evet.
Artık zaten Chica'nın boyu çok küçükmüş ya.
Evet ya. Biz niye korkuyormuşuz o minik şeyden?
Nereden gideceğim şimdi?
Bir ayağı, bir ninja yapsak ölür.
Ha, buradan geliyormuş.
Ninja hareketi yapsak ölür.
Hayır, alakası yok. Ferdi gelemiyor.
Zaten burası az kaldı.
Selamun aleyküm.
Bu ne ya? Ben Papıt'a benzettim başta.
Bam. Bam.
Değilmiş.
Oyun niye kasıyor buraya gidince?
Arkadaşlar bu oyunu izleme, bu bu seriyi izlemek istiyorsanız ilk önce şey yapın. İlk önce
Ha, ilk jeneratörü bulduk.
ilk önce e, bu oyunun hikayesini öğrenin. Ve başta nasıl olduğunu öğrenin. Değil mi abi?
Hı hı. Chica mı o?
Ne?
Aa, bu Chica.
Chica? Sen Chica?
Bu bayağı koşuyor.
Kaç bence. Chica ölmemiş ya.
Geliyor. Ya.
Bence kaç.
Nereden kaçacağımı bilmiyorum.
Ben bakamayacağım.
Bir Chica buna. Koş koş koş.
Arkadaşlar ben şu anda bakmıyorum, bakamayacağım.
Korkuyorsun değil mi?
Evet korkuyorum. Yenilme sahnelerinden korkuyorum ben.
Yani tamam. Şarjörüm full.
Böyle üstüne atlıyorlar, korkuyorsun.
Geliyor.
Hmm, Chica'dan kurtulmuştuk hani.
Kurtuldun mu?
Nereden gideceğim ben onu bile anlamadım.
Ben de, ben de ona piu piu yap.
Aha geliyor. Öyle. Biraz daha gel, biraz daha yakındayken vuracağım sana. Ay!
Hayır.
Korktum.
Korktum. <laughs>
Papağan.
Babam. <laughs>
Puh dedim ben. Şey yapamam.
Şey yapamam.
Aha. Chica burada yok.
Chica burada yok. <laughs>
Evet, tam da düşündüğüm gibi.
Evet, tam da değil.
Oyun ama hayvan gibi kastı orada.
Gerçekten kastı. Ne yapacağımız ne yapacağımızı şaşırdık.
Bir de nereden gideceğimi bulamadım.
Dur, yoksa ne?
Ne?
Ee, abi Chica'yı ezmemiz sayılıyor şu anda değil mi?
Evet sayılıyor.
Ee, ama ondan sonra checkpoint almış mıydın sen?
Evet oğlum.
Hmm. Ya ben görmemişim. Gözümü kapattım da. Gözümü kapatmadım. Oraya baktım.
Burada doğmamın sebebi ne olabilir sence?
Evet, ne olabilir? Respawn alman. Olabilir.
Bakın arkadaşlar ne yapacağız söyleyeyim mi? Buraya geleceğiz, koşacağız. Nerede bu? Aa, nerede bu? Ha, jeneratör burada. Şu jeneratörü açacağız.
Açık. Açık.
Sonra şuradan mı? Buradan mı döneceğiz?
Ve hemen karşımıza o gelecek.
Yok. Buradan yok. Şu anda Chica gelmiyor. Galiba jeneratör açtığımızda gelecek. Ha, buradan mı gideceğiz? Yok, buradan da değil. Bak. Nerede? Hacı burada. Açacağız. Sonra geleceğiz. Nereden gideceğiz ya? Ha, buradan mı gideceğiz?
Bence
Bir dakika.
köprülere bak. Belki köprüler seni...
Aa, burasıymış. Oyun ama hayvan gibi kasıyor.
Evet.
Hadi gelemiyor musun cidden mi?
Abi sakın onunla dalga geçme Chica'yla. Yoksa öyle bir vurar ki öldürür seni.
Aha, Chica. Ağzımdaki sakızla vuracağım lan sana. Tamam, nereden gideceğimi biliyorum.
Arkadaşlar
Gel buraya. Zıplıyorum.
artık
Ama oyun hayvan gibi kasıyor.
arkadaşlar artık e, şey konuşamıyor Chica. Değil mi abi?
Aynen.
Ben olsam.
Hayır.
Abi!
Aa!
Korkudan altıma yaptım ya. Buraya gelemiyor galiba. Baktığı yer buldun ya. Ben bakamayacağım.
Koş koş. Abi koş. Elimde şarjör de yok.
Ben hala bakmıyorum.
Silah var, vururum ha.
İyi ki abim var. Tek başıma bu oyunu asla oynayamam ben.
Tamam.
Oynamıyorum zaten.
Açtık.
Abim oynuyor. Bakamam diye.
Tamam, düşmem buradan. Kesin altta bir bokluk var. Deneyelim mi Elif?
Dene.
Yok, kaldığımız yerden almaz. Ama ben şey e, save'ı alıp gelip deneyeceğim.
Dene dene. Dene dene burada. Burada.
Bulla ne demek?
Para para burla burla burla. Bunu biliyor musun sen? Para para burla.
Kim, kimin yazdığı gerizekalıca şarkı?
Ben de bilmiyorum.
Ha, tamam çıktım.
<laughs> Ama öğrendim ben bir şekilde. Ben de bilmiyorum.
Ha, save station. Save'den istasyonundan.
Sonra oraya zıplayacak mısın?
Evet.
Evet.
Kesin bir şey var orada.
Burada bazı kötü insanlar olmasın? Kötü şirin.
Kendi, hani az önce gördüğümüz şurada bir tane adam vardı ya.
O olabilir mi?
Yüzde doksan o. Bismillah. Onu onlardanmış.
Gerçek hayatta böyle
İyi ki save'imizi almışız.
gerçek hayatta böyle bir şey olsaydı ben kendimi bir robota yedirtirim. İşkence.
Ne alaka?
Kaçmak işkence bunlardan.
Diyorsun. Bak.
Ölürüm daha iyi.
Galiba jeneratörler bu kapıları açıyor, anladım. Üç tane jeneratörü de açıp üç tane kapı var. Üç tane jeneratörü de açmamız lazım. Aha, yeşil kabloyu takip etmemiz lazım.
Abi, ama bazı animat, animasyonlarda
Bir dakika. Animatronik ya da animasyon.
hayır, animasyon animasyonlarda şey oluyor.
Animasyon. Şu yeşil kabloyu takip edeceğiz.
Böyle animat bütün animat animatron
Animatro ne?
<laughs> animatronikler ka- kardeş oluyor. Gregory bile kardeş oluyor onlar. Sakın düşme. Yoksa şunlar öldürür seni.
Burada kesin bir şey var.
Her yerde çöp var. Hiç hiçbir şeyden iğrenmiyor şu. Gregoria. Gregoria.
Ye! Ye! Oha!
Anacığım. Ne yaptık?
Ama oyun hayvan gibi kasıyordu.
Ne yaptık sana?
Arkadaşlar gördünüz mü? Ya bilgisayarımın kötülüğünden.
Çıkar. Ne yaptık biz sana gerçekten?
Yani.
Abi onu ezdik ya. <laughs> Ne mi? Ne? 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 Ama o da bizi öldürmeye çalıştı.
Yani.
İntikamımızı aldık.
Bence bak koşacağız tamam mı arkadaşlar?
Şunlara yakalanmamaya çalışın. Koş.
Elime şeyi aldım.
Oradadır.
Geliyor.
Chica seni öldürünce çıldıran abi.
Ya abi!
Az önce getirdik.
Videoda olduğu için silah yedi mi yemedi mi onu da anlamıyorsun. Hı?
Evet. Vidirit. Vidirit. Vidirit çikolata. <laughs> Artık ben Chica'ya çikolata değil, çikolata diyeceğim. Nasıl isim? Çikolata, başlıkla çikolatayı ezdik. Çikolata. <laughs> Çikayı ezdik. Çikolatayı ezdik. O bir çikolata. Çika çikolata. O bir çikolata.
Buradan gideceğim.
Ama benim en sevdiğim karakter nedir söyleyeyim mi? Ne sence?
Çıkar.
Bildin. Çok güzel.
Güzellikle uzaktan yakından alakası yok.
Yani bana göre var. Ben hep böyle düşünürüm. Roxy hiç güzel değil.
Çok uzakta bir kamera.
Roxy kendini güzel sandığı için ona güzel demiyorum. Ve en sevmediğim bölüm Chica'yı ezdiğimiz bölümdür. Başlığa şöyle yazarız. Ee, Chica'yı ezdik. Elif çok üzgün. <laughs> Öyle bir
Arkadaşlar görüyorsunuz iğrenç bir oyunla karşı karşıyayız.
yer. Ve çok karşı, çok şey ne diyeyim.
Kasıyor.
Kasmak ya da kasmamak. yirmi dört dakika ne ara geçti abiciğim. Daha biz oyuna yeni başlamıştık. Şimdi de yirmi beş dakika.
<laughs>
Kasıyor.
yedi iki jumpscare. Bu nasıl bir oyun ya?
Çok kasıyor.
Hayvan gibi kasıyor.
Kesin mouse'dan dolayıdır.
Aslan değil. Kasıyor.
Kasıyor ama hiç dün falan öyle şeyler olmamıştı. Değil mi?
Galiba bu alanda bir sıkıntı var.
Hangi adamda?
Bu alanda.
He. Ama dün de bu alanda çekmiştik.
Hayır, alan dediğim şey. Yani bu bölümde.
He. Ben artık şöyle düşünmeye başladım. Bu bölümü hiç geçemeyeceğiz.
Ya! Önümden geçti. Burası mı? Yok, burası değil. Beyaz kablo nerede? Yeşil kablo. Burası beni şeye getirdi değil mi?
Arkadaşlarım unuttun abi.
Ha, buraya. Tamam, yeşil kablonun tersini takip edeceğim.
Evet arkadaşlar, abim şu anda çok motive oldu.
Evet arkadaşlar.
Sizi bile unutmuş.
Arkadaşlar ölüyor. Ölüyorum ben bu, bu, bu şekilde nasıl oyun oynanır ya?
Ben Roblox oynarken hiç öyle olmuyordu ama. Arkadaşlar bir de lütfen kanalımıza abone olun. Değil mi abi?
Yani. O kadar korkuyoruz, uğraşıyoruz sizin için.
Evet. Daha yeni çıktı kanalımız. Bazı kişiler bizim kanalımızı keşfedememiş olabilir. Ama lütfen abone olsunlar. Çok uğraşıyoruz. Ve ben hala Chica'dan korkuyorum. Bakamayacağım.
Aa, bulduk.
Oraya geç.
Tamam, yaptık. Ay sonunda ya.
Yeşil, yeşil kabloların gittiği yer. Şimdi oraya gidiyoruz.
İşte. Dönüyor ya. Ondan bahsediyor.
Galiba burada bitiriyoruz burayı.
Ya checkpoint alanı falan yok mu ya?
Bayağı uğraştık o şeyde.
Hı hı.
Ha. İğrençlikte. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için size çok teşekkür ederiz.
Ve Elif Yusuf Eğlence. Bye.